Efendim tekrar hoş geldiniz. Bugün bahsedeceğim konu da biraz edilgenlikle ve etkenlikle ilgili olacak. Ee, hani derler ya bu İslam dünyası ya da Doğu dünyası efendim neden hep böyle edilgen? Edilgen yani dış etkilere maruz kalıyoruz. Neden efendim bizim de e, ön aldığımız herhangi bir alan yok? Siyasette olsun, bilimde olsun, ne bileyim sanatta olsun. Bunların aslında temel kaynaklarından birisi de bize İslam'ın yanlış tanıtılmasıyla alakalı. Yani yaptığınız dua edilgense hayatınız hep edilgen geçecek. Yani diyorsanız ki dualarınızda Tanrım bana şunu ver, Tanrım bana bunu ver, Tanrım şöyle olsun, Tanrım böyle olsun. Bu şekilde dua etmeye başladığınızda hep e, ellerinizi açar, beklersiniz. Göğe bakar, beklersiniz. Niye? Gelecektir. Yani hayvanlar bile affedersiniz, e, gidiyor yiyeceklerini arıyorlar iken. Efendim biz insanlık namına, medeniyet namına neden bir beklenti içerisindeyiz ki? Yani onlar yapsın da biz de arkasından gidelim. Bu edilgen tavırı bize yanlış öğrettiler. Yani İslamiyet böyle değildi zaten. Yani Doğu'da İslamiyet olmasa bile arkadaş bu insanlar yani yüzyıllar boyunca o kültürü İslam olmayanlara dahil olmak üzere enjekte ettiler. Nedir bu? Dua ederken yukarıdan bekleyelim. <clears throat> Halbuki İslamiyet'te aslında Tanrı hep insanın kendisini görebilmesini, kendisinin aslında kendi yolunu çizmesi gerektiğini defalarca ayetlerinde, satırlarında, efendim sayfalarında tekrar ediyor. Diyor ki görmen lazım. Sen eğer bir e, ön alırsan, sen eğer istersen gerçekleşecektir diyor. İnkar etmeyi seçersen biz sana hiçbir şey vermeyiz diyor. <coughs> Burayı, burayı insanlar okurken ya da çevirirken belki yanlış anlıyorlar. Yani inkarcıları alıp da yerin dibine batırırız demiyor Tanrı. Diyor ki sen eğer inkarcı isen, inkar yolunda gidiyorsan biz de sana bir mucize eseri tutup da al bu da doğru yoldur demeyiz diyor. <coughs> Doğru yol zaten belli arkadaşım yani. Önce efendim hatalarını göreceksin. Bakın inkarcılığı bir önceki videomda da bahsetmiştim. İnkarcılık Tanrı'yı inkar etmek değil. İnkarcılık insanın önce hatalarını reddetmesiyle, inkar etmesiyle, görmezden gelmesiyle başlıyor. Bir insan ne olduğunu görmezse zaten atacağı bütün adımlar yanlış bir noktadan başlıyor demektir. Yanlış bir noktadan başladığınızda efendim yanlış yere gidersiniz. Hani asker biri olsa olması hasebi, birisi olmam hasebiyle e, söyleyeyim. E, mayın tarlasında efendim mayın tarlası döşenmiştir. Sonra onun haritası vardır. Bir nirengi noktası vardır, başlangıç noktası. Başlangıç noktasında hata yaparsanız mayınları bulamadığınız gibi bulamadığınız mayınlar da efendim sizinle birlikte infilak ederler. Size zarar verirler. Hayatta böyle bir şey. Başlangıç noktanız her zaman için efendim kendinizi görmekle başlıyor. Nirengi noktası bu. İnkarcı olmayı bıraktığınız andan itibaren bütün evrene zaten şu emir verilmiştir. Şahsın iyiliği için çalışın. Aslında bu emir bütün varlıklar için vardır. Yani o varlığın varlığını devam ettirmesi için çalış. Evrene bu kural, bu emir verilmiştir. Evren bütün gücüyle, bütün kaidesi kuralıyla, bütün ihtişamıyla her bir bireyin, sadece insan olarak söylemiyorum, iyiliği noktasında çalışır. İnsan farklıdır. İnsan kötü olmayı da seçebilir. Bu noktada işte inkarcılıkla başlıyor. Bizim kötü olmayı seçmemizle birlikte efendim hayat çizgimiz değişiyor. Bu noktada efendim kötülükler yapıp bir de edilgen edilgen dualar edersek efendim her duaya amin denmez sözü yerine gelmiş oluyor. Yani boşuna dua ediyoruz. Şunu, şu duayı etmemiz gerekir. Ben öyle düşünüyorum. Tanrım bana görme gücü ver. Kendimi fark etme gücü ver. Hatalarımı görebilme gücü ver. Efendim bu yönde aksiyon alma, yani bu yönde çabalama şevki ver. Madem edilgen bir dua ediyoruz. Efendim ve efendim etrafıma da faydalı olma aşkı ver bana.
Bu edilgen bir dua değildir. Bu aslında kişinin kendisini ikazıdır. Dua böyle olmalıdır. Yani kendi kendimi görebilme gücüne ben kavuşamadığım sürece yaptığım bütün dualar borç istemek gibi bir şeydir yani. Sermayenize sermaye katmıyorsunuz. Habire borç alıyorsunuz ve bir gün borç batağında boğulup gidersiniz. Adınız da inkarcı olur. Efendim, ee, bu videomda böyleydi. Yani ne demek istedik özetle? E, edilgen olmayın hayatınızda kendinizle ilgili. Edilgen isteklerde bulunmayın. Şunu görün. Ben neyim, benim ne imkanlarım, ne kabiliyetlerim var, ne hatalarım var. Ee, ne yönde çabalamam gerekir? Kendi hatalarımı fark etmezsem e, kendimi de geliştiremem. Ondan sonra yapacağım bütün eylemler aslında benim için bir borç almak aktivitesi gibidir. Aslında benim kendi sermayemi büyütmem lazımdır. Sermaye de para değildir. Sermaye önce kendini görebilme gücüdür. Kendini görebilme gücüyle birlikte gücüme güç katarım ve öyle giderim. Evet, özet olarak bunları söylemeye çalıştım. E, kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum.